Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir soğan salatası tarifi paylaşacağım. Evinizde soğan varsa bu tarifi mutlaka deneyin. Kahvaltıda, yemeklerin yanında sürekli yapmak isteyeceğiniz çok güzel bir tarif gerçekten. Ve bu salatamız için sadece soğanımızın olması kafi. Kesinlikle deneyin diyorum ve hemen yapılışına geçiyorum. Nasıl hazırladığımı hep birlikte izleyelim. Tarifimiz için şöyle küçük bir kase kadar arpacık soğan kullanıyorum. Kişi sayısına göre bu miktarı çoğaltıp azaltabilirsiniz. Ben yaklaşık dört kişilik bir salata hazırlayacağım. Öncelikle soğanlarımın kabuklarını soyuyorum. Soğanla yapılabilecek en güzel tariflerden. Eğer böyle arpacık soğanınız yoksa büyük soğan da kullanabilirsiniz. Böyle iri iri dilimledikten sonra bu şekilde soğanlarımın tamamının kabuğunu soyacağım. Soğanlarım çok güzel bir şekilde pişti. Hemen şimdi soğanların üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Salça tuzlu olduğu için ben tuz koymuyorum. Karabiber, toz biber, kekik ve kimyon ekliyorum. Bunlar da yarım çay kaşığı kadar. Şimdi hep birlikte güzelce şöyle salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Soğanların kabuklarını soydum. Şimdi güzelce yıkayacağım. Sonrasında da salatamızı hazırlamaya başlayacağım. Şimdi soğanları şöyle, zaten kabuklarını soyarken çizmiştim. O çizik yerlerinden biraz daha derin olacak şekilde çiziyorum. Tavamı ocağa aldım. Tavanın üzerine üç dört yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Ve sıvı yağın üzerine soğanlarımı ekliyorum. Şimdi ocağımın altını en kısıkta, şöyle en kısık, en kısa getirdikten sonra kapağını kapatıyorum ve soğanları çok kısık ateşte pişmeye bırakıyorum öncelikle. Şöyle kapatalım. Soğanları şöyle arada sallayarak pişiriyoruz arkadaşlar. Soğanlarımız birbirinden ayrılmaya başlayıncaya kadar, yani yumuşayıncaya kadar bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Tekrar kapağını kapatıyorum. Arada bu şekilde karıştırarak pişirmeye devam edeceğim.
Soğanlarım çok güzel bir şekilde pişti. Hemen şimdi soğanların üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum. Salça tuzlu olduğu için ben tuz koymuyorum. Karabiber, toz biber, kekik ve kimyon ekliyorum. Bunlar da yarım çay kaşığı kadar. Şimdi hep birlikte güzelce şöyle salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bir taraftan karıştırırken şöyle soğanların üzerine kaşıkla basıyorum ki dış kabukları çıksın. Soğanlar da soslansınlar diye. Şöyle. Çok güzel oluyor gerçekten. Soğan salatamız servisi hazır. Böyle lokantalarda yapıyorlar ya. İnanın onlardan çok daha güzel. Kesinlikle deneyin. Et yemeklerinin yanına, kahvaltıya, tüm yemeklerinizin yanında ikram edebilirsiniz. Salatamız servisi hazır. Çok az da nar ekşisi koyuyorum. Çok az. Birazcık daha, bir iki damla daha koyalım. Şöyle bir karıştırdıktan sonra hemen servis tabağına alacağım. Soğan salatamız servisi hazır. Mutlaka denemenizi istediğim bir tarif. Soğanlarımız böyle lokum gibi çok güzel pişti. Sosla da beraber kavurduk ve lezzeti katlandı. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.